Renderforest dot com.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videodan selamlar. Bugün çark çevireceğiz. Kız kardeşim yanımda. Merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün yani daha önceden de denedim. Çıkmadı. Bugün bir arkadaşımın yardımı sağ olsun bir çark çevireceğim. Umarım istediğim kıyafeti çıkartabilirim, yani şu beyaz olan kıyafeti. Bunu çok istiyorum arkadaşlar. İnşallah çıkartırım. Çıkartırsam çok mutlu olurum hatta. M yirmi dördü çıkardım. Bir de bu tavayı istiyorum. Tavayla şu kıyafet çok hoşuma gidiyor. Buggy'yi çıkardım. Kask o kadar umurumda değil ama yani tavayla sadece şu kıyafeti istiyorum. Maske de çok güzel gibi görünüyor. Günün ilkini bir çeviriyoruz. Hadi lütfen güzel bir şey ver günün ilkinde de. İdare eder. Arkadaşlar öncelikle bir onlu çevireceğim. Ondan sonra daha onlu çevirmemeyi düşünüyorum. Bir saniye kusura bakmayın. Umut kanka video çekiyorum, çark çeviriyorum şu an. Müsaade eder misin rica ederim? Kanka şu an videodayım. Ve çark çeviriyorum. iki bin yüz U C attım. Çark çeviriyorum.
Tamam kalsın işte.
Kanka çark çevireceğim, çark.
Bir de mi çeviriyorsun?
Lan bir dur, U C ile o çark çeviriyorum onlu. Bekle bir. Arkadaşlar kusura...
Tamam ben çıkıyorum o zaman.
Tamam. Görüşmek üzere kanka. Arkadaşlar arkadan gelen seslere kusura bakmayın. Telefon falan çaldı. Kardeşim bakmaya gitti. Şimdi ilk çarkımızı çeviriyoruz. Umarım istediğim kıyafet çıkar tekte. Lütfen çıksın, lütfen çıksın ya. Lütfen çık. Çok istiyorum çünkü seni. Bari en kötü tava çıksın ya. Abi onun çok kötü ya. Ya bir tava ver ya. Tava ver abi ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, telefon çaldı da. Bir, bir onu daha çeviriyorum. Bundan sonra onu çevirmeyeceğim. Hepsini tekli çevireceğim. Hadi lütfen, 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 lütfen. Bir tane tava ya, tava abi ya. Abi tavayı ver lütfen, tavayı ver. Çok şanssız ya. Abi aşırı şanssızım ya. Bir onu attım. Bir onu daha atacağım arkadaşlar. Artık ne çıkarsa şansıma. Çok moralim bozuldu ya. Hiç güzel bir şey çıkmıyor ya. Abi bari tavayı ver ya. O kadar onu açtım ya.
Abi şaka gibi ya. Çok kötü bir çark çevirmeydi abi bu ya, bildiğiniz. Berbat oldu ya. Onu açamıyoruz maalesef. Sıradakini kız kardeşim açıyor, hadi onun şansını artık. Hadi lütfen tava çıksın ya, lütfen. Abi buggy var zaten ya. Keşke bir onluyu kız kardeşime açtırsaymışım. Çok şanslı ya. Yine en azından bir şey çıkıyor. Bana o çıkmadı ya. Abi tavayı istiyorum, tavayı tavayı ya. Üçüncüyü de açıyor kız kardeşim. Tava tava lütfen tava ya, lütfen tava. Ya abi tava ver ya. Versene bir saniye, bir saniye. Şimdi buradan kaç gelecek? seksen buradan gelecek. yirmi de burada var. Bu kaç para istiyormuş bu tava? Tava üç yüz elli istiyor abi, şansıma tüküreyim ya. Tavayı almayı çok istiyordum. Aç. Son şansın. Şu an son şansımız şu an. Hadi güzel bir şey gelsin lütfen ya. Abi böyle bir şey olamaz, şaka gibi ya. yüz on bir oldu ve yetmeyecek. Bari bir şey yetse onu alak diyeceğim de hiçbir şey yetmiyor. Onu alamayız, o imkansız bir şey zaten de. O zaman alabildiğim kadar yüz on bir tane alabiliyorum. Yani on bir sandık birden. Alsam mı sence? Aldım gitti. Canı sağ olsun. yüz on bir tane dehşet bir şey yani, on bir. Bir onlu sandık açım şansımız olabilir. Öncelikle iki düz açacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir taneyi ben açacağım. Bir taneyi kardeşim açacak. Tamam bırak. Onlu mu düz mü açsak sence? Onlu mu? Hadi birlikte basalım. Geç yapma, geç yapma, geç yapma, geç. Allah'ım lütfen güzel bir şey versin. Zaten çarktan da kötü şeyler çıktı. Abi bu ne ya? Şaka mısın sen? Abi kask var zaten. Evet tamamdır abi. Abi tamam, moralim şimdi arttı işte. Scarlet'i de aldım, çok güzel. Abi dehşet. Abi çok güzel.
Abi dehşet bir şey ya. Ben bu kardeşimi boşuna sevmiyorum ya. Abi var ya dehşet bir şey bu. Bugün harika oldu abi. Ben o karın yani Kar doksan sekizin diğerini de istiyordum ama yine de hiç umurumda değil. İki, bu çıktı en azından, buna da şükür. Abi çok güzel bir şey çıktı ya. Yani kıyafet çıksaydı daha güzel olurdu her türlü ama yani ne çıktıysa artık şansımıza. Günün iki görevlerine de bakalım. Hafta da açıldı değil mi? Bu haftanın görevlerini de yapacağım direkt. İkinci günümü de bitiriyorum arkadaşlar. Bütün görevlerim maksimum iki gün sürüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi şunu bir açalım. Hmm, şimdi aç bir bakayım. Buradan da karı sınırsız çıkartırsam başka bir şey istemem abi oyundan. Üç günlük çıktı. Tamam, sıkıntı yok. Mouse'un sesinden dolayı kusura bakmayın. Biraz fazla ses çıkartıyor mouse. Hadi buradan da bir güzel bir şey çıkart be kardeş. Altıncıyı açıyorum. Hadi güzel bir şey çıkart. Senin şansın hadi. Geç yapma, bekle. Abi idare eder ya. İdare eder. Şu çıksaydı ya da bu falan çıksaydı güzel olurdu ama idare eder en azından. Şundan da bir günün ilkini at Yağmur. Hadi senin şansını. Devam de. Şey tamam de. Şans. Tabi bize şans diye bir şey olmadığı için sıkıntı orada. <laughs> Ama bence güzel bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.